Diyelim ki biz hidrojel yaptırdık. E, yaşımız da ilerledi. Daha gençlik yıllarında, yani kırklı ellili yaşlarda hidrojel yaptırdık. altmış yetmiş yaşımıza geldik. Dizimiz yine ağrıyor. Hidrojel yaptıran ameliyat olabiliyor mu?
Olabiliyor. Ha bu yok.
Çünkü öyle haberler de var.
Bu bakın bazı şeyler var. Temizlemek, yine yapay zekaya sorun. beş on beş dakika arası bu temizlenebiliyor. Zaten eklem yüzeyleri tamamen çıkartılıyor protez yapılacak hastada.
Hı hı.
Az bir sinovya kalıyor. Bu sinovyayı da hani şöyle temizleyivermek çok zor değil. Onu da yani yapalım. Bizim derdimiz şu olmamalı. Hastayı proteze sokalım. E yüz hastadan birkaçı ölsün mü? Derdimiz bu mu? Veya bir kısmında emboli atsın, diz için felç mi olsun hasta? Veya enfeksiyon gelişsin, protezi çıkaracak kadar ciddi enfeksiyonlar gelişiyor. Pseudomonas enfeksiyonları gelişiyor ve mücadelesi çok zor. O yüzden hastayı bizim derdimiz şu: protez yapılacak iş riskli olduğu için daha az e, böyle acıtacak işlemler yapalım, kurtaramadıklarımızı protez takalım.
Hı hı.
Yani evet,
Ee, şunu anlıyorum. Hasta ağrıyla, acıyla, sızıyla geldiğinde hidrojel uyguladığınızda bu ağrı ve sızıdan kurtulabiliyor.
tabii. Hemen aynı gün kurtuluyor.
Yardımcı oluyor yani buna hidrojel.
Ama şu var, bunu uzun dönem götürmek çok önemli. O yüzden de hastalarımızın kilolarını vermelerini çok biz deklar ediyoruz, söylüyoruz zaten.
Kilo verme.